İngilizcesi neydi İpek?
Bir elimde yok.
Elindekinin rengi ne?
İki elimde yok.
<laughs> Tamam, bu ne?
Pink.
Aferin kızıma. Bu ne?
Blue.
Aferin prensesime. Bu ne?
Kırmızı.
Hayır, İngilizcesi ne bunun?
Kırmızı.
Hayır. Green o. Bu ne?
Bu umur.
İngilizcesi ne?
Boya.
Hayır.
Mor.
İngilizcesi ne?
Is purple.
Purple. Aferin sana. Bu ne?
Purple.
Hayır, bu neydi?
Bu purple.
Bu neydi?
O ne?
Kahverengi İngilizcesi neydi?
Kahverengi.
İngilizcesi neydi bunun?
O kahverengi.
Brown.
Bila.
Brown.
Bila.
Tamam, şimdi tekrar edelim. Bunun İngilizcesi neydi?
Bila.
Bu neydi?
Pink.
Evet. Bu neydi?
Bila.
Aferin. Bu neydi?
Humus.
<laughs> Hayır, bu neydi?
Pink.
Bu hayır. Purple.
Purple.
Aferin, senin ağzını yerim ben. O ne? Orange.
Orange.
Orange.